En son şunu sarı bölüme
Sarıya getir, sarıya.
Bunu sarıya götür. Düzgün oraya. Aynen.
Sarıya getir, sarıya.
Bunu sarıya götür. Düzgün oraya. Aynen.
Bu görmüş olduğunuz yerimiz yiyecek içecek bölümümüzün uygulamalı atölyesi. Burada döner sermaye işletmesi kapsamında öğrencilerimizle birlikte hem uygulamalı eğitim yapıyoruz, hem de yapılan, üretilen yemeklerle kamu kurumlarına öğle yemekleri veriyoruz. Günlük kapasitemiz şu an için on bin kişiye veriyoruz. Mutfağımızın kapasitesi otuz bine kadar çıkabiliyor. Ve çocuklarımız burayı bitirdikten sonra kamu sektörün, kamu sektöründe veya özel sektörde, yemek firmalarında, otellerde iş başvurusuyla iş sahibi olabiliyorlar. Kendi yerlerini açabiliyorlar. Bu şekilde hem yaparak öğreniyorlar eğitim öğretim açısından da, hem de çocuklarımız bu süreçte harçlıklarını çıkartıyorlar. Döner sermayeden belli ücret alarak hem eğitimlerine hem ailelerine katkıda bulunmuş oluyorlar.
Okulumuz üç alandan oluşmakta. Elektrik, makine ve yiyecek içecek bölümü olmak üzere üç alandan oluşmakta. Yiyecek içecek alanında bizler burada e, devlet kurumlarına yemek yapıp gönderiyoruz. Belli saatlerde yemek yapıp gönderiyoruz. Aynı zamanda bunu yaparken de öğrenci yetiştiriyoruz. İhtiyaç olan ara eleman ihtiyacını da buradan gidermiş oluyoruz. Mesleğe direkt eleman yetişip buradan gitmiş oluyor. Şu anda günlük on bin kişiye yemek çıkarıyoruz. Ee, burada doğrama, doğrama bölümümüz var, sebze bölümünde hazırlık bölümümüz var. Aynı zamanda pilav bölümümüz var, sıcak bölümümüz var ve tatlı bölümümüz var. Tatlı bölümünde de e, her türlü tatlıyı yapıyoruz burada. Yaklaşık olarak altmış öğrencimiz çalışmakta. Aynı zamanda üç tane öğretmen burada çalışıyoruz ve sürekli öğrencilerin eğitimiyle ilgileniyoruz. E, profesyonel aşçılarımız var burada, beraber usta öğretici olarak çalışıyorlar ve işi öğretiyorlar.
dört yıldır bu okuldayım. Çıraklıktan başladım, ustalığa doğru gidiyorum. Kanada'ya gideceğim, yani hayalim o. Bir iş başvurusunda bulundum. Yazın oraya gideceğim. Kanada'ya hem aileme destek olacağım hem burada da mesleğimi öğrenmiş olacağım hem okulumu bitireceğim.
dokuzuncu sınıftan beri ben e, e, buradaki okuldayım. Şu an on ikinci sınıfım. E, on sekiz yaşındayım. Mesleğimi öğrendim, kendimi geliştirdim. E, hem sebze bölümünde, hem et bölümünde, hem pastane bölümünde, hem de sıcak bölümümüzde kendimizi geliştirdim. Hem aileme e, harçlık alıyoruz hem de buradan ufak tefek. Onları da ailemize veriyoruz, hem mesleğimizi öğreniyoruz. İnşallah ileriki süreçlerde Allah kısmet ederse İsviçre'ye gitmeyi düşünüyorum. E, kendimi daha da çok e, geliştirmeye e, hazırlıyorum. Küçüklüğümden beri hayalimdi. Ben e, sekiz yaşımda ben bu mesleğe başladım. Şu an on sekiz yaşındayım. Çok şükür usta oldum. Elimden geleni de yapmaya çalışıyorum.
Üç yıldır bu işletmede çalışıyorum. Bir yıl boyunca kasap bölümünde çalıştım. Kasapta köfte çeşitlerini doğramayı, et soymayı öğrendim. İki yıl boyunca doğramada, sebze bölümünde doğrama yapıyorum. Doğramamı düzelttim, geliştirdim. Şimdi kahvaltı bölümünün sorumlusu olarak kalıyorum orada. Hem kendi gelirimi karşılıyorum, hem evin gelirini karşılıyorum. Bundan sonraki hedefim aynı bu meslekte devam etmek. Mesleğimi seviyorum.